Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Bugünkü dersimizde videomuzun konusu yüzdeler. Yüzdelerle alakalı birçok detaylı konu anlatımları da yaptık. Bugünkü böyle özet tarzında bir konu anlatımı ve soru çözümü olacak. Bununla alakalı ayrıca pro dersimizde olacak. Bunu da bilmeni isterim. Hadi o zaman derse başlayalım. Şimdi saygıdeğer İMT hocam, burada yüzdeleri öyle bir anlatın ki bundan sonra biz bunları hep yapalım. Ya anlatırız fakat yani bunları hep yapabilmen <laughs> için senin mutlaka bunlarla ilgili sorular çözmen ve öncesinde oran orantıyı çok iyi bir şekilde öğrenmiş olman, arasındaki bağlantıyı kurmuş olman senin kalıcı öğrenmeni ve sorular karşısında dirençli olmanı sağlayacak. Peki bir sayının belirtilen yüzdesini bulmak için sayı verilen yüzdeyle çarpılır. Tabi orantıyla da yapılabilir ama ilk etapta böyle bir şey bir göstereyim size. Kamile'nin 110 lira olan cep telefonu faturasının son ödeme tarihi geçmiştir. Bak günlük hayattan. Aramalara kapanan hattını açtırmak için faturasının %20'si kadar açma parası vermesi gereken Kamile'nin fatura borcu açma parasıyla birlikte toplam kaç lira olmuştur? Şimdi %20'si kadar ödeyecek. Yani o zaman biz bir %20'sini bulabiliriz. Yani 110 çarpı 110 çarpı %20 diyerek biz bunun %20'sini bulabiliriz. Tamam hocam. Bakın 2 sıfır aşağıdan 2 sıfır yukarıdan attığımda 11 çarpı 2'den 22 lira açma kapama parası vereceğim. 22 TL. Ama burada bir de kendi fatura bedeli var 110 lira. O zaman 110 ile 22'yi toplarım. Toplam ödeyeceğim para 132 lira olmalıdır derim. Burada tabii ki farklı yollardan yapılıyor. Bak tekrar söylüyorum. Çünkü yazacaksın biliyorum yani. <laughs> Yüzdesi verilenin tamamını bulma. Aslında burada bunları böyle başlık başlık ayırabiliyoruz. Fakat oran orantıyla dediğim gibi birçoğunu çok rahat çözebiliyoruz. Örneğin %75'i 30 olan unun tamamı nedir? Ya diyeceksin ki ya bunun %75'i 30 grammış. Tamamı demek bir şeyin arkadaşlar %100'ü demektir. Bir şeyin kendisi %100 olarak ifade edilir aslında, tamam mı? O zaman %100'ü x'tir diyorum. Ve burada ne yapıyorum? Hemen bir çapraz çarpım yapıyorum. Aslında çarpmıyorum da ha. 75 çarpı x eşittir diyorum 100 çarpı 30'a.
Şimdi sadeleştirmeyi gördün muhakkak. Burada 75'i 25'e bölersem 3, 100'ü 25'e bölersem 4. 3x 4 çarpı 30. Hala sadeleşiyor. 3'te 3 bir kere, 30'da 3 10 kere. O zaman 4 çarpı 10'dan x'i ne olarak bulmuş oluyoruz? 40 olarak, 40 gram olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi tabi burada ya hocam bu kadar sadeleştirmeye ben göremiyorum diyorsan eğer, görecek duruma gelmen için bununla alakalı bolca soru çözmen lazım. Böyle elin tık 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 atması lazım. Tamam. Şimdi Kamile Hanım şerbet yapmak için 200 mililitre su alan bardakla 3 bardak su kullanmıştır. Tamam. Kamile Hanım kullandığı suyun %0,5'i kadar limon suyu kullanacağına göre bu şerbette kaç mililitre limon suyu olur? Şimdi 200 mililitre su alan bardakla 3 bardak su kullanmış mı? Evet. O zaman 600 mililitre su kullanmış. 600 mililitre su var mı? Var. 600 mililitre su %100 olarak düşünülürse %0,5'i nedir diyebilirsiniz. Ya da 600 mililitreyi direkt %0,5 ile çarpabilirsiniz. Yani burada yöntem dediğim gibi çok çok fazla. Hemen 2 tane 0 aşağıdan, 2 tane 0 yukarıdan sildim. 6 ile 0,5'i çarpacağım. Yani bu ondalık gösterimlerle çarpma bilgisi aslında, değil mi? 6 kere 5 30. Virgülden sonra bir rakam olduğu için burada da bir rakam olmalı sağda. 3,0 mililitredir. Yani burada 3,0 mililitre limon suyu bulunur diyebiliriz. Hocam %0,5 mi olur ya falan? Olur arkadaşlar. Yani bu şekilde yazılabilir. Yine orantıyla da yapılabilir. Kamile'nin parası Merve'nin parasının %200'ü, Elif'in parası da Kamile'nin parasının %300'ü kadardır. Bu üç arkadaşın toplam 360 lirası olduğuna göre Kamile'nin kaç lirası vardır? Şimdi bir kere burada bunları bak çok basit bir hale getirelim. Kamile, Merve, Elif. Bak üç arkadaşı böyle bir kısaltarak yazdım. Şimdi Kamile'nin parası Merve'nin parasının %200'ü, Elif'in parası da Kamile'nin parasının %300'ü. Merve'nin parasını bilmiyorum. Merve'nin parasını bilmediğim için ben burada 100 desem, bak tamam 100x desem hatta. Kamile'nin parası bunun %200'ü olduğu için yani iki kat olacak. 200x olacak. Sonra Elif'in parası da Kamile'nin parasının %300'ü olduğu için 200'ün 3 katı 600x olacak. Bunları toplarsak, bak bunları toplarsak neye eşit olmasını istiyorum? 360 liraya eşit olmasını istiyorum. Bunların toplamı ne yapıyor hocam? 600, 800, 900. 900x 360 ise Ben 100x diye verdim ama aslında 100x diye vermeyip direkt x, 2x, 6x diye de verebilirdiniz ve daha şey olabilirdi aslında burada ama böyle vermiş bulundum artık, <laughs> tamam mı? X buradan bakın bu arada sadeleştirmemi de yapayım. 900x'i 9'a bölersem 100x, 360'ı 9'a bölersem 40. Şimdi 100x 40 ise 200x zaten direkt gözüküyor. 80 liradır diyebiliriz. Bu şekilde soruyu çözmüş olduk değerli arkadaşlar. Peki tamamı 2 litre su alabilen bir sürahinin 300 mililitresi doludur. Sürahinin yüzde kaçı doludur? Bir kere burada şu bilgiyi vereyim ben yine de. 1 litre 1000 mililitre arkadaşlar. Bunu süt şişelerinde, su şişelerinde de görebilirsiniz aslında, değil mi? O zaman 2000 mililitrelik bir sürahi de 2000 mililitrelik bir sürahi de 300 mililitre dolu. Yani 2000'de 300 dolu. O zaman ben buradan hemen sadeleştirme yapacağım. 2 sıfır aşağıdan 2 sıfır yukarıdan atarsam 20'de 3'ü dolu aslında. O zaman ben bunu 5 ile genişletirsem 20 çarpı 5 100 yapıyor. Değil mi? Yüzde olarak sorduğu için yüzde 5 kere 3 15, %15 olmuş olur. Hocam peki yani böyle yaptınız, kesir gibi yaptınız. Bunu başka bir yoldan daha yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar. İkinci yol diyeyim ben. 2000 mililitrelik suyun yüzde kaçı olduğunu bilmiyorum. 2000 çarpı yüzde x diyeyim. Eşit olacak neye? 300'e. Hocam yine bak burada sıfırları atabilirim. Hatta şöyle atayım. 2 sıfır aşağıdan 2 sıfır yukarıdan attım. 20x 300 ise bir tane x ne olacak? 15 olacak. %15 olduğunu söyleyebilirim. Bir üçüncü yolla da yapayım mı? Yapayım hadi ya. Üçüncü yol orantıdır. %100'ü bakın arkadaşlar 2000 mililitreye, yani 2000 mililitre %100 ise, %100 ise tamamıysa 300 mililitre yüzde kaçıdır? Yüzde x'idir. Buradan da çapraz çarpımları yaparsanız x'in yine 15 çıktığını görebilirsiniz. Yani tam olarak kastettiğim bu. İster denklemvari yaparsın, ister orantıyla yaparsın, ister kesirden sadeleştirme genişletmeyle yaparsın ama yaparsın. Tamam. Evet, son soru. Yanda 3 arkadaştan Kamile'nin ağırlığı Merve'nin ağırlığının %10 fazlası. Elif'in ağırlığı Merve'nin ağırlığının %10 eksiğidir. Bak şimdi burada Merve'ye ben direkt 100x derim, tamam mı? Merve 100x olsun. Ve ben burada arkadaşları yazacağım. Diyeceğim ki Kamile var, Merve var, Elif var. Ve ben Merve'ye ne dedim? 100x dedim.
Kamile'nin ağırlığı Merve'nin ağırlığının %10 fazlası. 100x'in %10'u 10x demek zaten. %10 fazlası 110x yapar. 110x. Sonra Elif'in ağırlığı Merve'nin ağırlığının %10 eksiği. Hocam Merve'nin ağırlığının %10 eksiği ne demek? 100x'ten 10x çıkar 90x demek. 90x. Boşuna 100x demedik burada yani. Kamile 88 kilogram olduğuna göre Elif kaç kilogramdır? Şimdi 110x 88'e eşitse, bakın her ikisi de 11'e bölünebiliyor, gördün mü? 11'e bölersen burayı ne olur? 10x olur. Burayı 11'e bölersen 8 olur. O zaman 10x 8 ise 90x bunun 9 katı. O zaman 8 çarpı 9'dan 72 diyebilirsin. 72 kilogramdır Elif diyebilirsin. Bu kadar. Tamam. Burada x eşittir 8 bölü 10 deyip buraya yerine de yazabilirsin bu arada. Ama ben bu kat geçişleri öğrenmeni önemsiyorum. Seni de çok önemsiyorum. Hepinizi çok önemsiyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Bir dersin daha burada sonuna geldik ama her son yeni bir başlangıçtır. Eğer sonda takılı kalırsan yeni başlangıçlar yapmakta gecikebilirsin. O yüzden anı yaşamak önemli. Anda kalmak önemli. Sürekli geçmişe takılı kalmak ya da sürekli geleceği düşünmek arkadaşlar anı yaşamak konusunda engel teşkil edebilir. Sloganı hatırlatarak buradan ayrılalım. Hatta siz de lütfen tekrarlayın. İstek başlatır, mücadele büyütür, tecrübe kazandırır. Hedefine giden yol İMT'den geçer.